Admin puanlarımız yöneticiden de kaynaklı tabii, berbat durumda. Arkadan gelen yönetici biraz ülkemizin kurtuluşu için fayda sağlayacaktır diye düşünüyorum. Umuyorum tahta çıkar kendisi. Sorunsuz bir şekilde. Ava falan gitmesin bak bu yaştan sonra. Aklıma geldi ya, tamam ha, şimdi aklıma geldi. Başıma da gelir. Azıcık var ya, bir şey söylüyoruz hemen arkasına olay oluyor ya. Alçak oyun. Şimdi şarkıyı da çalar zaten bizim Arabic Summer'ı. Başlarız ondan sonra burada trollenmeye. Hadi bakalım hayırlı işler.
A few moments later.
57'deyiz. Gördünüz değil mi? Ya dilimi yani var ya şimdi. Abi bu oyun beni duyuyor. Samimi söylüyorum, bu oyun beni duyuyor. Zaten diyorum kuşat diyorum, kuşatıyor. Yap diyorum yapıyor. General diyorum veriyor. Varis diyorum veriyor. Av diyorum geliyor. Alçak!